Merhaba sevgili Başaklar. Sabah ve öğle saatlerinde arkadaşlarınıza zaman ayırabilir, çok önemli olmayan eğlenceli konulara çekilebilirsiniz. Akşam saatlerinde yalnız kalma ihtiyacınız artabilir. Tek başınıza yapacağınız işlerde daha başarılı olabilirsiniz. Bugün yirmi beş Nisan iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcundaki ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta ilerleyecek. Duygusal ve hassas enerjiler yoğunlaşırken herhangi bir konuya odaklanmada zorlanabiliriz. Geçmiş anılar, kırgınlıklar, hatalar zihnimizi meşgul edebilir, melankolik hissedebiliriz. Bazı duygusal yaralar ve sağlık sorunları nedeniyle şifa ve tedavi gibi kavramlar gündeme gelebilir. Öğleden sonra on altı on üçte Ay Aslan Burcu'na geçecek. Canlı ve yaratıcı enerjiler özgüvenimizi yerine getirebilir. Sosyal faaliyetler, sanat ve eğlence içerikli organizasyonlar için daha istekli olabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz